Yani kaydı işlememişler mi ne? O yüzden almış polisler beni.
Ya oğlum işe girdiğimden beri başına gelmedi kalmadı yahu.
Önemli değil be Osman amca.
Cemil, sen evliydin değil mi?
Evet de nereden icap etti bu?
Hiç. Öyle içimden geldi, sorayım dedim.
Allah Allah. Kızın içinden geldiği soruya bak ya.
Cemil, biraz gelir misin? Konuşacaklarım var.
Ne oldu şimdi?
Anlarız şimdi baba.
Gideceksin bu evden.
Sen bizim evimize gelmedin İffet. Bana defalarca hayır dedin. Seni sevmiyorum dedin. Başlarda inanmamıştım. Ama artık tamam. Ben dersimi aldım. Benden korkmana gerek yok.
Yine oyun oynuyorsun değil mi? Ama ben sıkıldım artık. Senin bu oyunlarına bir son vereceğim.
Ben oyun falan oynamıyorum. İnan bana.
Gözlerimin içine baka baka yalan söylüyorsun. Oyun falan yokmuş. Peki Nil? Onunla ne yapıyorsun?
Ben Nil'e sadece yardım ediyorum. Bana ihtiyacı var.
Sen. Nil'e yardım ediyorsun. Nil'in sana ihtiyacı var öyle mi? Sen önce kendine yardım et Cemil. Ben bu akşam Ali İhsan'la konuşacağım. Sen de bu evden gideceksin. Aklın varsa bir daha karşıma çıkmazsın Cemil.
Cemil delirdin mi sen? Ne yapıyorsun? Babamın öldürmesini mi istiyorsun hepimizi?
Ben çok üzgünüm İffet. Sadece bil istedim. Yine mahvettim hayatını. Benim yüzümden ayrıldınız biliyorum. Çok üzgünüm İffet. Ben sana aşık olduğum kadına, hayatta en çok değer verdiğim şeye dünyanın en büyük acılarını çektirdim. Ben çok pişmanım İffet. Elinden aldıkların için, sana yaptıklarım için kendimden nefret ediyorum. Senden çok özür dilerim.
Kim bilir kim olduk bile bile, göre göre sustuklarımız, kaçtıklarımız ne? Düşündürmeden durmayan, uyku zaten uyutmayan, dilde kelamsız, tende selamsız bu halimiz ne? Defalarca neşter vurulan, sonra geçti deyip sarılan, ama hala kanayan yara bende. Defalarca neşter vurulan, sonra geçti deyip sarılan, ama hala kanayan yara bende. Kaç gecedir sırt sırta, bizden başka her şey orada. Sen mi ben mi daha cesuruz ayrılmaya? Kaç gecedir sırt sırta, bizden başka her şey orada. Sen mi ben mi daha cesuruz ağlamaya? Kim bilir kim olduk bile bile, göre göre sustuklarımız, kaçtıklarımız ne? Düşündürmeden durmayan, uyku zaten uyutmayan, dilde kelamsız, tende selamsız bu halimiz ne? Defalarca neşter vurulan, sonra geçti deyip sarılan, ama hala kanayan yara bende. Kaç gecedir sırt sırta bizden başka.
Tamam Ersin, arabayı almaya geliyorum ben. Bekletme beni.
Ne işi var Nil'in bu evde?
Nil'in kalacak yeri yok İffet. Sadece ona yardım etmeye çalışıyorum.
Cemil, bırak bu yardım ediyorum yalanlarını. Senin yaptığın her şey hata. Sen sadece kendini düşünüyorsun.
Gerçekten Nil'e yardım etmeye çalışıyorum.
Sen kimseye yardım etme Cemil. Kimseye yardım etme. Sen sadece git. Benden de, Ali İhsan'dan da, Nil'den de uzak dur. Zarar verme artık insanlara. Senin yüzünden Ali İhsan onu aldattığımı düşünüyor. Evliliğim bitti. Benden nefret ediyor artık Ali İhsan. Anladın mı? Senin yüzünden. Sen benim hayatımı mahvettin. Git Cemil. Ne olur git. Gerçekten git. Ne istiyorsun Cemil?
İffet 5 dakika aşağı iner misin?
Hiçbir yere gelemem.
Lütfen. Seninle konuşmak istediğim şeyler var. Ne olur çok önemli.
Hadi kırma beni. Bir daha asla karşına çıkmayacağım İffet. Ama ne olur 5 dakika aşağıya gel.
Ne istiyorsun Cemil?
Ben sana veda etmek için geldim. Gidiyorum İstanbul'dan. Ben seni çok üzdüm biliyorum. Senden binlerce kez af diledim. Beni affetmeyeceksin. Onu da biliyorum. Ama sen haklıydın. Ben burada olduğum sürece hiçbir şey düzelmiyor. Elimden geldiğince hep iyi şeyler yapmak için uğraşıyorum ama hep yanlış oluyor. İnsanlar acı çekiyor. Sen acı çekiyorsun. Herkes için, senin için yapabileceğim tek iyilik gitmek. Ben seni çok seviyorum. Her şeyden çok seviyorum İffet. Hep seveceğim İffet. Sonsuza kadar.
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden, hiçbir şey almadan, bir şey vermeden, yol ayrılmış görmeden gidiyorum. İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden, hiçbir şey almadan, bir şey vermeden, yol ayrılmış görmeden gidiyorum.
Ne küslük var ne pişmanlık kalbimde, yürüyorum sanki senin yanında. Sesin uzaklaşır her bir adımda, ayak izim kalmadan gidiyorum. Ne küslük var ne pişmanlık kalbimde, yürüyorum sanki senin yanında. Sesin uzaklaşır her bir adımda, ayak izim kalmadan gidiyor. Gerdiğin tel kalbimde kırılmadı, gönül kuşu şarkıdan yorulmadı. Bana kimse sen gibi sarılmadı, ışığımız sönmeden gidiyorum. Gerdiğin tel kalbimde kırılmadı, gönül kuşu şarkıdan yorulmadı. Bana kimse sen gibi sarılmadı, ışığımız sönmeden gidiyorum.
Cemil, burada ne işin var? Hani dönmeyecektin? Hani gitmiştin? Biliyordum. Sözünü tutamayacağını biliyordum. Döndün değil mi?
Hiçbir şey bildiğin gibi değil İffet.
Yine neyin peşindesin Cemil?
Ben bir şeyin peşinde falan değilim.
O zaman niye döndün? Şimdi bir sürü mazeret sıralarsın. Ama ben hiçbirine inanmıyorum Cemil. Bir kere olsun sözünü tutarsın sandım. Bir kere olsun kendinden fedakarlık edersin sandım. Ama nerede? Cemil yine aynı Cemil.
Biliyor musun? Hala seni seviyorum diye kendimden nefret ediyorum. Ama şu an bunların hiçbir önemi yok. Şimdi git. Hem sen niye kalkıyorsun ki yataktan? Ne o? Şimdi sen mi hesap sormak için arıyorsun?
Cemil, buluşalım mı? Surların orada seni bekleyeceğim.
Cemil, ben dün söylediklerim için özür dilerim. Annene çok üzüldüm. Ama eminim iyileşecektir. Sen anneni çok seversin bilirim. Hep çok düşkündüm Feride teyze. Tam ana kuzusu derler ya. Cemil, bana telefonda söylemişsin ya. Seni kaybettim. Şimdi de annemi kaybediyorum diye. Ben inanıyorum. Sen anneni kaybetmeyeceksin. Kurtulacak anne. Onu bu kadar çok seven bir oğlu varken kurtulacak.
Ben babasız büyüdüm İffet, biliyorsun. Annem beni tek başına adam edebilmek için uğraştı. Gerçi ben adam olmadım, o da ayrı. Ben bir seni sevdim İffet, bir de annemi. Sen gittin. O da gitmesin. Anneme bir şey olmasın.
İffet, iyi misin sen?
İyiyim, bir şeyim yok. Sadece
Niye çıkarttın bu kolyeyi sen?
çıkarmamı istediler.
Kim istedi?
Onlar.
Bu kolye sana o kadar yakışıyor ki. Yardım etmemi ister misin?
Cemil.